Sosyal medya devam ediyor aranın ardından stüdyoda konuklarım Ertem Şener ve Ersin Düzen'le futbol, spor ve kendi özel yaşamlarını konuşuyoruz. Sosyal medyaya da ufak ufak değiniyoruz. İnternet bağlantımızın ucunda da Borges Blog'dan Orhan Uluca var. Kendisiyle bir de e, geleneksel medyanın dışındaki bir temsilci olarak görüşlerini almaya çalışacağız. Sesim geliyor herhalde.
Evet, sesimi duyuyor musun?
Ha. Merhaba, duyuyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum. Ee, Stüdyodaki konuklara da sevgili Ersin Düzen ve Ertem Şener'e de merhaba buradan.
Teşekkürler. Onlar da size selamlarını iletiyor. Birazdan onların da katkı ve sorularını size varsa ulaştırmaya çalışacağım. Ee, sizin onların sesini duymama ihtimaliniz var zira. Şunu sormak istiyorum. Biz e, genelde spor basın deyince programın başında da bahsettiğimiz gibi futboldan söz ediyoruz. Futbolun da genelde hep skorundan, maç sonrası yorumlarından e, söz ediyoruz. İnternet blogları benim kısıtlı olarak takip ettiğim kadarıyla olayın biraz da bu geleneksel basın tarafından değinilmeyen yüzüne e, el atıyor. Okuyucunun ilgisi nasıl? Okuyucu böyle bir şey talep ediyor mu yoksa daha o da mı geleneksel yapıda?
Yok, e, zaten böyle bir talep olmasa herhalde ben burada olmazdım. Çünkü yaptığımız iş e, Türkiye'de, ya iş değil de yani hobi olarak yapıyoruz ama Türkiye'de çoğunluğun pek de kabul etmek istemediği ya da yani pek e, beklentisi değil. Biz özel bir kitleye e, haber yapıyoruz diye yaptık. Ama sonradan aldığımız tepkiler dolayısıyla gördük ki yani bayağı bayağı bir e, kitle futbolun diğer tarafları, yani bizim işlediğimiz, kimisi taktiksel, kimisi diğer Avrupa, e, Avrupa tarafı ya da e, genel medya, ana medyada haber olarak çıkanlar. Yani biz, e, daha doğrusu biz tepkilerden sonra şaşırdık biraz. Yani bu kadar fazla okuyucu olacağını ben hiçbir zaman düşünmezdim bu işe başladığımda. Demek ki benim gibi pek çok insan varmış diye düşünmeye başladım.
Ee, biz bir yandan sizin blogunuzu da şimdi yayına verdik. İzleyicilerimiz de e, bakabilirler. devrimderki nokta blogspot nokta com değil mi?
Evet.
devrimderki nokta blogspot nokta com adresinden e, e, Orhan Uluca'nın bloguna ulaşabilirsiniz. Peki sizin bu bakış açısıyla futbola olan ilginizin kaynağı neydi?
Ben sanırım hemen herkes gibi çocukluğumda futbol oynamayı çok severdim. Ee, orada eğitim devreye girdi. Yani futbol bizim dönemimizde, bizim çocukluğumuzda, hani otuzlu yaşların başlarında olan insanlar için söylüyorum, aileler tarafından çok da tasvip edilen bir meslek değildi. Koşturamadık peşinden. Hatta çok e, Üzerinde dursak da bir şekilde koşturamadık. Sonrasında izleme, okuma, bir noktadan sonra da paylaşma olarak devam ettim. Bu çocukluğumdan gelen bir hırsın devamı. Yani ben kendimi bildim bileli, kendimi şöyle bir şey, on beş yıl yurt hayatım var mesela İzmir'de.
Peki şu an şu an ne işte?
Kapalı bir alan düşünün. Günde yedi kere ama yedi kere maç yapıyorduk en az. Altı maç yapıyorduk. Yani böyle bir on beş yıl geçti. beşten yirmi yaşına kadar, on sekiz yaşına kadar. Yani sonrasında da bunun devamı tabii ki biz futbolcu olamadık ama futbol üzerine konuşmaya, futbolu seyretmeye, futbolu izlemeye bir noktadan sonra Almanya'ya geldim yedi sekiz yıl önce. Buradaki futbolu, farklı görüşleri görmeye, farklı kaynaklardan beslendikçe insanlar da bu konuda bilgilendirmeye başladı. Yani hayatın işte dörtte üç, yani beş yaşından itibaren futbol var içerisinde. Sanırım pek çok insanın da böyledir.
Peki Almanya'da ne işle meşgulsünüz?
Almanya'da benim üniversitem daha yeni bitti. Ee, işte İnformatik, Augsburg Üniversitesi İnformatik bölümünde okuyordum.
Peki
Türkiye'den buraya geldiğim için biraz uzun sürdü. Yani normal bir üniversite e, hayatı olmadı. Yani yirmi dört yaşından sonra ben üniversiteye gittim. Önce dil kursu iki yıl, ondan sonra yapmam gereken bazı testler ve sonrasında iki bin sekiz yılında üniversite Augsburg. Şimdi de bitti.
Peki blogda bahsettiğiniz konulara değinebilir misiniz biraz? Hiç ziyaret etmemiş olanlar için.
Tabii, hikayeler anlatıyoruz. Futbola dair hikayeler. Aslında e, futbolla ilgisi olmayanların dahi ilgisini çekecek şekilde bir e, sunuyoruz. E, çok fazla hani e, daha çok Bundesliga üzerine tabii Alman futbolu üzerine. Çünkü yedi yıldır ya da yaklaşık sekiz yıldır buradayım. Her hafta bir lig olduğu için Türkiye'de de Alman futboluna dair çok fazla ilgi olduğunu gördüm. Çok fazla ortak noktamız var. Gerek gurbetçilerin performansı, gerek orada oynayanlar ve bizim ligimizde oynayan futbolcular. Yani Alman futbolunun dünya futbolu içerisinde bir yeri olması gibi etkiler dolayısıyla çok fazla ortak nokta oldu. Biz de ha, bunu insanlara sunuyoruz. Çünkü bu bir e, ülkemizde çok fazla, ülke medyası içerisinde çok fazla yer almıyor.
Hı hı.
Bu bir eksiklik olarak, bir parça olarak biz tamamlıyoruz.
Aynen. Ben de son e, özellikle birkaç postu e, detaylıca okudum. Cidden hani pek okumaya, takip etmeye alışkın olmadığımız bir tarz. Sizin yorumlarınız ya da sorularınız var mı?
Ben takip ediyorum e, Blogspot.
Değil mi?
Evet, yani çok keyif alıyorum. Hatta benim yani futbola bakış pencereme çok yakın. İşte hikayelerin kendisi de söyledi zaten. E, futbolun içerisindeki ben hikayeleri çok severim. E, özelleri çok severim. Özelin özelini çok severim. E, takip ediyorum ve çok da başarılı buluyorum. Tebrik ediyorum.
Hı hı. Ersin sen?
Benim bir blogum var zaten ama çok uzun zamandan beridir aktif değil açıkçası. Ben de bir ara e, çok heveslenmiştim. E, çok keyifli. Hepsini takip ediyorum mümkün olduğu kadar.
Hı hı.
Hatta e, kulakları çınlasın. Yani bu konuda e, belki de birçok insanın e, buna heves etmesini sağlayan e, ve blog dünyasının belki de Türkiye'de bu kadar gelişmesini sağlayan Bülent Timurlenk.
Evet.
E, Yani evet, onun katkısı,
Evet. Aseto Balsamico. Bizim de yanlış hatırlamıyorsam üç hafta önceki konuğumuzdu.
onun katkısıyla beraber çok çok keyifli yazılar çıkıyor. Çok çok keyifli e, hikayeler paylaşıyorlar. Sağ olsunlar, hepsinin ellerine emeğine sağlık.
Değil mi? En azından gündemin genel geçer konularının dışında.
Biz çünkü gazetelerde gazetelerde spor sayfaları kısıtlı ve spor sayfalarında genellikle haberler var. Ama burada o haberlerin daha önceki hikayesi yer alıyor. Aynı zamanda hiç bilmediğiniz, hiç aklınızın ucundan dahi geçmeyen bir takım şeyleri orada görme, okuma, zaman zaman izleme e, imkanına sahip oluyorsunuz. Zaman zaman da fotoğraflanıyor onlar. Çok güzel.
Hı hı.
E, bu zamana kadar takip etmeyen arkadaşlar da varsa eğer tavsiye ediyoruz tabii ki.
Evet, biz <clears throat> Orhan Uluca'nın e, blogunun adresini bir kere daha tekrar edelim. devrimderki nokta blogspot nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. E, çok teşekkür ediyoruz bizimle beraber olduğunuz için bu gece yayınımızda. Umarız e, aynı kalite, heves ve e, süreklilikte blogunuza devam edersiniz. Programımızın ilerleyen dakikalarında da ceza sahası nokta net'ten Adem Yiğit'le bir bağlantımız gerçekleşecek. E, teşekkürler, iyi geceler.
Ben çok teşekkür ederim. İyi geceler.
Evet, hazır bu